Evet, merhaba, hoş geldiniz. Şurada göstereyim. Honor dört yüz ile Samsung Galaxy A elli altının benchmark testleriyle karşınızdayım. Bu videoda sadece benchmark testleri olacak. Uygulama testlerine dair bir ayrı bir şey hazırlamaya çalışıyorum. Oyun testleri için de bir tane uygulama meselesi var. Ee, o uygulama işini halledebilirsem karşınıza iyi bir test çıkartacağımı düşünüyorum oyun tarafında. Halledebilecek gibi de duruyorum, onu da söyleyeyim. Halledemezsem de oyun testleri biraz yavan kalacak ama bakalım, hayırlısı diyelim. Bundan sonra benchmark testleriyle biz hemen başlayalım. Sayı olarak çok değiller ama detay olarak çoklar, onu söyleyeyim. Ve önemli testleri yaptığımı düşünüyorum. Karşımızda ne olduğunu, Exynos bin beş yüz seksen ile yedi Gen üçün durumunu bize bir şekilde gösteriyorlar diye düşünüyorum. Şimdi lafı uzatmadan hemen benchmarklara başlayalım. Ben de şuradan notlarımı açayım. Ancak hani buna başlamadan önce Telegram'a davetlisiniz. Burada video bildirimlerini, canlı yayın bildirimlerini, kısa video bildirimlerini paylaşıyorum. Ayrıca ürün kampanyalarını paylaşıyorum. Ayrıca bu yaptığım testlerin bazılarının Excel halini daha önceden ben Telegram duyuru kanalına paylaştım. Keza Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Instagram'dan da paylaştım. Instagram'dan bana doğrudan soru sorabilirsiniz. Olabildiğince cevaplamaya çalışıyorum. Olabildiğincenin altını çizeyim. Bunun yanı sıra forumumuz var. Yine forumumuza gelip sorularınızı sorabilirsiniz. Bunları söyledikten sonra hemen başlayalım. Bu videoya uğraştığımı düşünüyorum. Beni desteklemek için beğenebilirsiniz, yorum yapabilirsiniz. Yorumlarınız özellikle çok önemli. Bu testler hakkında ne düşünüyorsunuz? Şurası geliştirilebilir, burası geliştirilebilir şeklinde. Evet, bunu söyledikten sonra ilk testimiz klasik Antutu V on testi. Antutu V ondaki genel skor A elli altının sekiz yüz seksen altı bin, Honor dört yüzün sekiz yüz yirmi bir bin dört yüz altmış. Burada net olarak dikkat edilmesi gereken C P U skoru otuz bin civarı daha fazla A elli altının iki yüz seksen yedi bine iki yüz elli bin. G P U skorunda ufak bir fazlalık var ama çok önemli değil. Memory hafıza tarafında Honor'un bir üstünlüğü var. yüz seksen üç bine yüz kırk bin. Arayüz kısmında da yüz doksan üç bine yüz elli dört bin A elli altının bir üstünlüğü var. Ama genel skor bakımından A elli altı Honor dört yüzün biraz önünde. Çok önemli bir fark mı? O bir tartışma konusu. Detaylarına geleceğiz çünkü. Şimdi Honor dört yüzde altı bin miliamper pil var. A elli altıda beş bin miliamper pil var. Teste başladığımızda bu arada şunu söyleyeyim. E, hazır başta söylemem gerekiyordu. Ben bunların hepsini arkada görüntü gireceğim. Parlaklık ölçerle aynı videoda cihazların ekranlarının parlaklığını ölçtüm. Bütün testleri aynı parlaklıkla tekrarladım. Bir daha parlaklığı bir kez ayarladım. Bir daha parlaklıkla uğraşmadım. Onu söyleyeyim. Hepsi, bütün testler aynı parlaklıkla yapıldı. Bundan sonra yaptığım cihazları da yine YouTube'daki aynı video üzerinden aynı parlaklık miktarı ile yapmayı düşünüyorum, planlıyorum, hedefliyorum. Bunu da söylemiş olayım. Yani burada göreceğiniz pil miktarları ekran parlaklığı farkından bağımsız. Rastgele test yapmadım. Bunun yanı sıra şunu söyleyeyim. İleride hani bütçe vesaire olursa termal tabanca alıp ya ekipmanları falan daha fazla geliştirip daha detaylı, daha düzgün, daha çok bir olan görüntüler göstermek istiyorum size. Şimdilik biraz daha veriler üzerinden gideceğiz bu testte. İleride daha iyi olacağını düşünüyorum. Termal tabanca alma gibi bir niyetim var ama fiyatları şu an biraz problem. En azından benim için problem. Daha öncelikli şeyler var. Bir de bir arşiv oluşturacağım.
Bu arşivi de yine paylaşır mıyım bilmiyorum ama en azından videolarda bu arşivleri göstereceğim size. Şimdi bu cihazların birinde altı bin miliamper Honor dört yüzde, A elli altıda beş bin miliamper pil var dedik. Honor dört yüzde ben yetmiş üç pille başladım. Testin sonunda yetmiş pil kaldı. A elli altı ile yetmiş pille başladık dedik. Testin sonunda altmış beş pil kaldı. Ekran parlaklıkları aynı. Burada miliamper bakımından baktığımızda Honor dört yüz yüz seksen miliamper pil harcıyor. A elli altı iki yüz elli miliamper pil harcıyor. Yani A elli altı evet daha yüksek skor alıyor ama daha fazla güç çekiyor. Bunu diğer testlerde de özellikle bir tane testte göreceğiz. A elli altı daha fazla güç çekebiliyor. Ona izin vermişler. Miliamper başına düşen performans olarak A elli altı üç bin beş yüz kırk dört skor alırken Honor dört yüz dört bin beş yüz altmış üç skor alıyor. Yüksek olan daha iyi. Burada Honor dört yüzün verimlilik olarak daha iyi olduğunu ama Exynos bin beş yüz seksenin daha fazla güç çekmesine izin verilerek daha güçlü olduğunu özellikle C P U tarafında söyleyebiliriz. Şimdi burada sıcaklıklara gelirsek ben ön ve arkadan beş altı tane sıcaklık ölçümü aldım termometreyle. Hangi termometreyle aldığımı söylemeye gerek yok zaten, hani arşivde yazıyor. Gerekirse şey yaparız. Ön ve arkadan çeşitli noktalardan birkaç tane sıcaklık ölçümü aldım. En yüksek olanı kaydettim. Bunu da söyleyeyim. Önce Honor dört yüze bakalım. Ön tarafta otuz sekiz nokta üç, arka tarafta otuz yedi nokta sekizlik bir sıcaklık varmış. Test bittiğinde ön tarafta kırk iki nokta dokuz, arka tarafta kırk bir buçuk derecelik bir sıcaklık var. Ön tarafta dört buçuk derecelik, dört nokta altı derecelik, arka tarafta üç nokta yedi derecelik bir artış var. Diğer tarafta dikkate değer bir nokta. A elli altı daha soğuk başlıyor. otuz altı virgül yedi ile başlıyor. otuz altı virgül altı ile başlıyor arka tarafta da. Testin sonunda kırk dört virgül dört ön taraf, kırk dört virgül bir arka taraf. Ben başka testlerde bu cihazların daha fazla ısındığını gördüm. Yani bu test özelinde bu cihazlar ısınamadığı için veya birkaç derece daha fazla sıcaklıkla, arada birkaç derece sıcaklık farkıyla başladıkları için Honor dört yüz düşük skor vermedi. Başka testlerde ben Honor dört yüzün çok ciddi manada ısındığını, o ısı limitinin, sıcaklık limitinin açıldığını gördüm. Yani buradaki skorlar sıcaklıktan bağımsız. Burada A elli altı ön tarafta yedi nokta yedi derece, arka tarafta yedi nokta beş derece sıcaklığı artıyor. Bu ne demek? Daha fazla güç çekmiş, daha fazla sıcaklık üretmiş. Sonucu ortada zaten daha fazla pil tüketmesinden görüyoruz. Yani uzun lafın kısası A elli altı daha güçlü. Antutu bazında bakarsak özellikle C P U tarafında daha güçlü. Gerektiğinde bu gücü çekebiliyor, gerektiğinde ısınabiliyor. Kasasının termal bütçesi de var ama daha fazla güç, daha fazla pil tüketiyor. Bunu söylemek lazım. Üstelik pil miktarı da daha az. Bu da ayrı bir mesele. Yüzdelik olarak bakarsak da Honor dört yüz yüzde üç düşüyor, A elli altı yüzde beş düşüyor. Bunu oyun testlerinde de hani bu pil miktarlarını takip etmek gerekiyor. Bundan sonra Antutu'nun içinde bir storage depolama testi var. Bu iki cihaz da U F S üç nokta bir depolamaya sahip. Antutu da zaten bu cihazların sonuçlarında U F S üç X depolamaya sahip olduklarını söylüyor. doksan dört bin iki yüz otuz Honor dört yüz, yetmiş dört bin iki yüz seksen bir Samsung Galaxy A elli altı. Honor dört yüzün depolama hızı daha fazla. İkisi de U F S üç nokta bir depolama tipinde. İşlemciden dolayı hani daha verimli kullanıyor olabilir depolamayı. Depolama kontrolcüsü daha iyi olabilir. Ama sonuç bu.
Ardışık okumada, yani büyük dosyaları sırayla okumada Honor bin dokuz yüz altmış beş, A elli altı bin yedi yüz yirmi beş. Ardışık yazmada ciddi bir fark var. Honor bin sekiz yüz beş, A elli altı bin üç yüz altı. Rastgele okuma yazmada, rastgele okumada Honor dört yüz altmış dört, diğeri A elli altı dört yüz yetmiş iki. Yazma kısmında üç yüz yirmi sekize iki yüz seksen sekiz. Burada çok fazla fark yok. Bir de Antutu'nun içinde A I Read diye bir kısım var. A I Read'in ne olduğunu ben açıkçası konuşmak gerekirse bilmiyorum. Ancak burada Honor'un üstünlüğü var. dört yüz yetmiş ikiye iki yüz yirmi dört. Antutu bu şekildeydi. Genel bir yorum yapmak gerekirse Samsung daha fazla güç çekerek daha yüksek puan aldı. Şimdi bir diğer testimiz Geekbench altı. Geekbench altıda Honor dört yüzün tek çekirdek skoru bin yüz kırk sekiz, çok çekirdek skoru üç bin yüz altmış iki. Galaxy A elli altının tek çekirdek skoru bin üç yüz elli yedi, çok çekirdek skoru üç bin sekiz yüz elli üç. Bu testte yüzde yetmiş sekiz ile başladım, yüzde yetmiş yediye düştü Honor dört yüz. yüzde yetmiş beş ile başladım, yüzde yetmiş dört ile bitirdi Samsung Galaxy A elli altı. Geekbench öyle çok fazla pil tüketen bir uygulama değil, çok fazla uzun süren de bir uygulama değil. Buradan hani güç tüketimi performans kıyasını çok yapmak mantıklı değil. Yapabildiğimiz uygulama var, onu göstereceğim. Yalnız burada dikkat etmeniz gereken bir şey var. İkisi de benzer sıcaklıklarla başlıyor ön tarafta otuz üç nokta yediye otuz üç. Honor üç nokta dokuz derece, Samsung beş nokta iki derece. Ön tarafta sıcaklık artışı var. Bunu arkada da görüyoruz. Honor üç nokta altı, Samsung Galaxy A elli altı beş nokta bir sıcaklık artışına sahip. Bu demek oluyor ki yine aynı şeyi görüyoruz. Samsung özellikle C P U'da daha fazla watt çekerek daha fazla skor veriyor. Ama daha fazla skor verebiliyor mu? Evet, verebiliyor. İşlemcinin kapasitesi var. Böyle de bir durum var. Gerektiğinde siz bu gücü kullanabiliyorsunuz. Bundan sonra üç D Mark. üç D Mark tamamen G P U tabanlı. üç D Mark'ta ben Wildlife Extreme Stress Test ve Steel Nomad Light Stress Test yaptım. Solar Bay'i bu cihazlarda yapamıyoruz. Desteklemiyor. Şimdi Honor dört yüze gelirsek bin dört yüz doksan en iyi döngü, bin dört yüz yetmiş sekiz en kötü döngü. Stabilite yüzde doksan dokuz nokta iki, yani G P U'sunu tam manasıyla verimli bir şekilde Honor dört yüz kullanabiliyor Wildlife Extreme'de. A elli altı bin üç yüz otuz dokuz en yüksek döngü, en düşük döngü bin altmış üç, yüzde yetmiş dokuz nokta dört stabiliteye sahip. Burada yani biz A elli altının G P U'sunun hem daha güçsüz üç D Mark özelinde hem daha güçsüz, en azından Wildlife Extreme özelinde, hem de throttle yemeye müsait olduğunu görüyoruz. G P U odaklı konularda hani gerçek hayatta da bakmak lazım ama bu bir etki edebilir. Yalnız burada şöyle bir durum var. Rakamları hani tek tek okumaya gerek yok. Önemli rakamları okuyalım sadece. Honor dört yüz ön tarafta kırk sekiz buçuk dereceyi gördü. Samsung Galaxy A elli altı en sıcak arka tarafta kırk altı nokta dokuz dereceyi gördü. Honor'da siz ön tarafta dokuz nokta sekiz derecelik bir artış görürken Samsung'da en fazla yedi nokta üç derecelik bir artış görüyoruz. Bu throttle sıcaklığa yansıyor. Samsung throttle yaptığı için sıcaklık bir miktar düşüyor. O C P U'daki ben çok güç vereyim, yüksek skor alayım davranışı G P U'da yok. Galaxy A elli altıda, Exynos bin beş yüz seksende. Bunun yanı sıra pil meselesine bakarsak yüzde altılık bir pil kaybı var Honor dört yüzde, yüzde altılık bir pil kaybı var A elli altıda. Ancak miliamper bazında bakarsak pili daha büyük olduğu için üç yüz altmış miliamper Honor dört yüz, üç yüz miliamper Samsung Galaxy A elli altı.
üç D Mark'ın da kendi içerisinde veriler var. Buradaki pil düşüşü ikisinde de yüzde elli altı. üç D Mark'ta şöyle bir veri var. Honor dört yüz otuz dokuz derece ile başlıyor, elli dereceye kadar çıkıyor. Bir diğer tarafta A elli altıya bakıyorsunuz, otuz yedi derece ile başlıyor, kırk dereceye çıkıyor. Yani sıcaklık konusunda G P U'da ciddi bir fark var. Onu söylemek lazım. üç D Mark'ın bir tane daha testi var. Steel Nomad Light Stress Test. Bu da yirmi dakikalık bir test az önceki gibi. Bu her iki testte aynı bir dakikalık döngüyü yirmi defa tekrarlıyor ardı ardına. Burada A elli altının skorları net bir şekilde yüksek. Nasıl net bir şekilde yüksek? A elli altı throttle yemesine rağmen en düşük döngü skoru Honor dört yüzün en yüksek döngü skorundan daha fazla. Honor dört yüzde yüzde doksan dokuz stabilite var. En yüksek döngü dört yüz doksan yedi. A elli altıda yüzde yetmiş dokuz nokta sekiz stabilite var. En yüksek döngü altı yüz otuz beş. En düşük döngü beş yüz yedi. En düşük döngüsü bile yirmi dakikalık testte ki üç D Mark ağır bir testtir. Honor dört yüzden daha fazla. Bunun yanı sıra bu iki cihazda miliamper bazında neredeyse aynı pilleri harcadılar. üç yüz altmış miliamper Honor dört yüz, üç yüz elli miliamper Samsung Galaxy A elli altı. Sıcaklık bakımından bakarsak ben bütün sıcaklıkları ekrana yazacağım. Hepsini teker teker okumaya gerek yok. Lafı videoyu uzatmaya gerek yok. Honor dört yüz en sıcak noktada kırk beş nokta beş ve on derecelik bir sıcaklık farkı oluyor. Galaxy A elli altı en sıcak noktada kırk beş nokta iki ve sekiz nokta sekiz derecelik bir sıcaklık farkı oluyor. Bunlar benzer diyebiliriz. üç D Mark verilerine bakarsak sıcaklık olarak Honor dört yüz otuz yedi dereceden kırk yedi dereceye, Galaxy A elli altı otuz beş dereceden kırk dereceye yükseliyor. Burada sıcaklık farkına Honor dört yüzün aleyhine bir durum ortada. Bunun yanı sıra skorları zaten söyledim. üç D Mark bu şekildeydi. Bir teste bakarsanız Honor dört yüz önde. Ancak hani oradaki öndelik bin dört yüz doksana bin üç yüz otuz dokuz. Hadi throttle yedi diyelim. bin dört yüz yetmiş sekize bin. Diğer testte de Galaxy A elli altının üstünde var. Bu, bunu gerçek hayatta oyun bazında değerlendirmek gerekiyor ama üç D Mark sonuçları bu şekildeydi. G F X Bench testleri yaptım ama G F X Bench testleri çok fazla ve hani skorlar birbirine yakın diyebiliriz. O yüzden onu atlayacağım. P C Mark sonuçlarına gelirsek P C Mark sonuçları bu cihazların benzer çıktı. Honor dört yüz on üç bin yedi yüz elli beş, Samsung Galaxy A elli altı on üç bin sekiz yüz yedi. Sıcaklık tarafında da iki derece falan bu oynama oldu bu iki cihazda da. O yüzden bunu çok fazla konuşmaya gerek yok. Şimdi ağır testlerden birisi Burnout Benchmark. Burnout Benchmark'ta ben direkt benchmark'ı yapmadım. Çünkü, çünkü benchmark modunda A elli altının N P U'sunda bir anlamsız skor veriyor. O da sonucu çok fazla etkiliyordu. Ben Pro moduna geçip tek tek test ettim. N P U'yu test etmedim. Sadece C P U ile G P U test ettim. Burada da şu şekilde yaptık. Sadece C P U, yani sadece işlemci, sadece G P U ve üçüncü test olarak hem C P U hem G P U. Bu üç testte cihazlar farklı sonuçlar gösterdiler. En çok konuşacağımız testlerden birisi burası. Şimdi ben bu testlere on dakika yaptım. Çünkü on dakika bile Burnout Benchmark'ta fazla fazla zorluyor cihazı. Bu cihazların gördüğü en yüksek F P S C P U'da Honor dört yüzde on bir nokta altı, Galaxy A elli altıda on dört nokta yedi. Yani en yüksek skor konusunda A elli altı. Geekbench'te de görmüştük. Daha iyi bir işlemciye sahip. Daha güçlü bir C P U'ya sahip. Tamam. En düşük skorlara bakarsak on nokta üç Honor dört yüzde, on bir nokta üç Samsung Galaxy A elli altıda. Evet, A elli altı güçlü.
Ancak throttle yiyor. onuncu dakikadaki stabiliteye bakarsak Honor dört yüzde yüzde seksen dokuz stabilite var. Samsung Galaxy A elli altıda yüzde yetmiş beş nokta yedilik bir stabilite var. Ha şu da var. A elli altının onuncu dakikadaki en düşük skoru olan on bir nokta üç F P S, Honor dört yüzün en yüksek skoru olan on bir nokta altı F P S ile neredeyse aynı. Ben bu cihazların altıncı dakika stabilitelerine de baktım. Yine burada yüzde doksan stabilite var Honor dört yüzde, yüzde yetmiş beş stabilite var Galaxy A elli altıda. Galaxy A elli altı zaten hani altıncı dakikadan, beşinci dakikadan Honor dört yüzün en yüksek skor tepesine iniyor. En azından Burnout Benchmark özelinde bu şekilde o throttle'ı yiyor. C P U throttling test de yaptım. Oraya da göstereceğim. Orada bu kadar mesela C P U net throttle yemiyordu. Onu söylemek lazım. Burnout Benchmark ne kadar güç çektiğini de gösteriyor cihazın. Burada Honor dört yüzün ben altı yedi watt civarı güç çektiğini gördüm. Genelde altı watt'a yakında. Galaxy A elli altının yedi buçuk watt civarında güç çektiğini gördüm. Başlangıç pili olarak Honor dört yüz doksan altıdan doksan ikiye indi. Samsung Galaxy A elli altı doksan üçten seksen dokuza indi. İkisinde de yüzde dörtlük bir düşüş var. Burada Honor dört yüzün biraz daha fazla pil harcadığı gözüküyor ama bu muhtemelen sayısal bir hata. Hani muhtemelen doksan beşin çok yakınındayız zaten. Honor dört yüzü biz yüzde üç pil harcamış olarak kabul edebiliriz. Onu söylemek lazım. Çünkü orada şeyle tutarlı olmuyor çok fazla. Çektiği watt civarıyla tutarlı olmuyor. Ha şunu söylemek lazım. A elli altı sürekli yedi buçuk watt çekmedi. beş wattlara kadar düştüğünü hatırlıyorum ben. Ama mesele şu. A elli altının C P U'su yeri geliyor daha yüksek güç çekerek daha güçlü bir performans, daha yüksek performans sunuyor. Sıcaklık konusuna gelirsek, sıcaklık konusu biraz problem demeyelim ama evet biraz problem. Şimdi Galaxy A elli altıda hatta Honor dört yüz ile başlayalım. Honor dört yüzde arka tarafta otuz dört nokta dokuz derece ile başladık. on dakika sonra kırk altı nokta dokuz dereceye yükseldi arka taraf. Buradaki sıcaklık farkı on iki derece. Galaxy A elli altıya bakarsak arka tarafta otuz dört nokta dokuz derece ile başlıyoruz. on dakika sonra bitişte kasa sıcaklığı elli derece. on beş nokta bir derecelik bir artış var. Zaten dedim ya daha fazla güç çekiyordu diye. Daha fazla performans gösteriyordu, daha fazla güç çekiyordu. Evet, burada net bir şekilde daha fazla güç çektiğini sıcaklıktan da anlayabiliriz. Hani belki şu da olabilir. Samsung'un ısı dağıtımı daha iyidir falan filan diyeceğim de yok. O ondan değil. Daha fazla güç çekmiş, daha fazla ısınmış. Bundan sonra sadece G P U on dakika boyunca test ettim. Burada Honor dört yüz yine on bir nokta üç F P S verdi ve on dakika boyunca da stabilitesini G P U tarafında korudu. yüzde doksan dokuz buçuk stabilite verdi. Yani G P U konusunda yedi gen üç istikrarlı bir portre çiziyor. Keza biz bunu üç D Mark'ta da görmüştük. üç D Mark'ta da G P U kesinlikle throttle yemiyordu. Onu halletmişler. O yüzden tutarlı bir sonuç bulduğumuzu söyleyebiliriz. Bir diğer taraftan A elli altı üç D Mark'ta throttle yiyordu. Yani darboğaz yaşıyordu. Sıcaklık darboğazı yaşıyordu. A elli altı on iki nokta iki F P S ile başlıyor. En yüksek gördüğü F P S bu. En düşük F P S'i on nokta dört F P S. Ortalama F P S de on bir. Burada pil tüketimi konusunda Exynos'un G P U'sunun net bir şekilde daha fazla güç tükettiğini görüyoruz. Çünkü Honor dört yüzde doksan bir pille başlıyoruz. seksen dokuz pille bitiriyoruz. yüzde iki yani yüz yirmi miliamper. Samsung Galaxy A elli altıda seksen sekiz ile başlıyoruz. seksen dört ile bitiriyoruz. iki yüz miliamper.
Pil harcamış. Verimlilik bakımından olaya bakarsak Honor dört yüz doksan üç skor alıyor. Samsung Galaxy A elli altının G P U'su elli beş skor alıyor. Evet, biraz daha güçlü ama bunu daha fazla güç çekerek yapıyor. Hatta şunu söyleyeyim, ben bunu ya Instagram'da paylaştım diye hatırlıyorum. Telegram'da kesin paylaştım. Neredeyse aynı performansları verirken, yani on bir F P S birisi, on iki F P S birisi, küsuratları çok konuşmaya gerek yok. Honor dört yüzün G P U'su üç virgül iki watt çekiyordu. A elli altının G P U'su beş watt çekiyordu. Aradaki bariz güç tüketimi farkını da zaten program üzerinde biz görebiliyorduk. Bu sebepten ötürü G P U'nun, Exynos bin beş yüz seksenin G P U'sunun verimsiz olduğunu en azından Honor dört yüze kıyaslandığında söyleyebiliriz. G P U ağırlıklı işlemlerde evet C P U tarafında önde diyoruz ama G P U ağırlıklı işlemlerde yedi Gen üçün G P U'su daha iyi gibi duruyor. Zaten hani Snapdragon'un G P U'su her zaman için bir şekilde iyi olmuştur. O da ayrı bir mesele. Şimdi burada hem C P U hem G P U ikisini aynı anda benchmark'a soktuğunuzda, tam yüke soktuğunuzda burada A elli altı çuvalladı demeyelim ama G P U bir fena hale geldi. Onu söylemek lazım. Öncelikle şunu söyleyeyim. Mesela her ikisine yük binmediği anda on bir nokta üç F P S alıyordu Honor dört yüzün C P U'su. Her ikisine yük bindiği anda Honor dört yüzün C P U tarafının alabildiği F P S yedi nokta otuz iki. Minimum F P S C P U'da beş nokta yetmiş sekiz. Ortalama F P S altı nokta doksan beş. onuncu dakikada stabilitesi yüzde seksen dört. Yani ikisine birden yük bindiğinde Honor dört yüzün C P U'su o stabilitesini biraz kaybediyor. Normalde yüzde doksan stabilite vardı. Üstelik bu stabiliteyi şöyle değerlendirin. on bir F P S veriyordu normalde max F P S ama ikisine birden yük bindiğinde C P U'da yedi nokta otuz iki F P S'lik bir skor karşımıza çıkıyor. Bu da neden oluyor? Muhtemelen şu yüzden oluyor. Paketin belli bir şeyi var. Paketin belli bir güç kullanım sınırı var. Ona izin veriyorlar. Sonuçta yani on wattlık bir termal bütçesi var. Örnek veya yedi wattlık veya sekiz wattlık. Bunu bir şekilde dağıtması gerekiyor. Honor'un dağıtımı bu şekilde olmuş. Bir diğer taraftan G P U tarafına gelirsek. G P U'da maksimum F P S sekiz nokta kırk bir, Honor dört yüzden bahsediyoruz. Minimum F P S sekiz virgül sıfır iki, ortalama F P S sekiz virgül yirmi yedi. G P U'daki stabilite yüzde yüz. Yani yüzde doksan dokuz, aslında program öyle gösteriyor da yüzde doksan dokuz falan. Burada bizim gördüğümüz şey şu. Hem C P U'ya hem G P U'ya yük bindirdiğimizde yedi Gen üç özelinde, bunu başka şeylerde, başka Snapdragon'larda da test etmek lazım. yedi Gen üç özelinde gücün çoğunluğunu G P U'ya ayırıyor ve G P U stabilitesini koruyor. Mesela G P U'da kaç F P S'te? İkisinde de biz teker teker test ettiğimizde on bir F P S görmüştük. on bir nokta altı biri, birinde on bir nokta üç. Ancak Honor dört yüzde ikisini birden test ettiğimizde C P U'nun maksimum F P S'i yedi nokta otuz iki, dört F P S daha düşük. G P U'nun sekiz nokta kırk bir, diğer tarafta on birde C P U'dan daha fazla skor alıyor G P U. Galaxy A elli altıya gelirsek. Şimdi ikisini de teste soktuk. Normalde sadece Exynos bin beş yüz seksenin C P U'sunu teste soktuğumuzda, tam yüke soktuğumuzda en yüksek on dört nokta yedi F P S alıyordu. Hem C P U'yu hem G P U'yu aynı anda yüke sokarsak C P U'nun alabildiği en yüksek skor on üç nokta bir F P S. Bunun yanı sıra minimum F P S dokuz nokta kırk üç, ortalama F P S de on bir nokta üç. G P U tarafına bakarsak G P U'nun maksimum F P S'i dokuz nokta yirmi altı.
G P U tek başına teste soktuğumuzda on iki nokta iki F P S alıyordu en yüksek. Yalnız burada sıkıntılı durum şu. Exynos G P U'da, yani ekran kartına çuvallıyor dedim ya. Minimum F P S G P U'da hem işlemciyi hem ekran kartını biz stres testine soktuğumuzda, tam yüke soktuğumuzda iki nokta doksan sekiz F P S'e kadar G P U'nun skoru düşüyor. Ortalama F P S'de dört nokta altmış yedi. Yani burada gördüğümüz şey, eğer siz Exynos bin beş yüz seksene hem C P U'da hem G P U'da yük bindiriyorsanız aynı anda kaynağı C P U'ya göre ayarlamışlar. C P U'ya veriyor bütün paket gücünü, G P U'nun stabilitesini, gücünü düşürüyor. Çünkü bu işlemcinin bir paket hani kullanım limiti var. Sonuçta siz hem C P U'ya on watt vereyim hem de G P U'ya on watt vereyim, yirmi watt'ta çalıştırayım bu işlemci. Kasa imkanında çok mümkün değil. Burada gördüğümüz genel stabilite yüzde otuz beş ile yüzde elli arasıydı G P U'da. C P U'da da yüzde yetmiş dört stabilite vardı. Hani alabildiği max F P S çerçevesinde. Honor dört yüze bakarsak her iki komponente hem C P U'ya hem G P U'ya yük bindiğinde ikisinde de yüzde doksan sekizlik yüzde doksan altılık stabilite var. Yani gördükleri en yüksek skoru hem C P U hem G P U görüyor. Kaynakları dengeli bir şekilde paylaştırıyor gibi duruyor. Burada görülen güç tüketimine gelirsek, ben Honor dört yüzde hem C P U hem G P U'nun aynı anda test edildiği senaryoda yedi yedi buçuk watt tüketim gördüm Honor dört yüzde. Galaxy A elli altıda bir ara on bir buçuk watt gördüm. on bir buçuk watt'tan sonra genelde de sekiz ile dokuz watt arası ortalama bir güç tüketimi vardı. Zaten hani C P U'nun hala yüksek seviyede skor verebilmesi, on üç F P S gibi, on üç nokta bir F P S gibi görece yüksek bir skor verebilmesi dikkatinizi çekerim. Her ikisinin teste sokulduğu yerde siz Honor dört yüzün C P U'sundan yedi nokta dört F P S alabiliyorsunuz. Bir diğer tarafta on üç nokta bir F P S alabiliyorsunuz A elli altıdan. Yani fazla güç çekiyor. Paket hem fazla güç çekiyor hem de bunu doğrudan C P U'ya aktarıyor hem de G P U'nun payından çalıyor gibi görünüyor. Ayrı ayrı hani şey test etme imkanım olmadı. C P U'ya ne kadar watt veriyor, G P U'ya ne kadar watt veriyor. Test etme imkanım olmadı. Belki bunun uygulaması vardır, araştırmak gerekiyor. Bu testin sonunda Honor dört yüz yüzde dört pil kaybetti, iki yüz kırk miliamper. Samsung Galaxy A elli altı altı pil kaybetti, üç yüz miliamper. Biz burada A elli altının zaten daha fazla watt çektiğini söylemiştim. Daha fazla güç tükettiğini görebiliyoruz. Sıcaklık bakımından gelirsek, ben bu teste cihazlar soğukken başlamıştım. otuz bir nokta bir derece en soğuk yeri. Hadi en soğuk en sıcak yerini alalım, otuz bir nokta dört. otuz bir nokta üç derece Samsung Galaxy A elli altı. Diğeri dediğim gibi otuz bir nokta dört. Honor dört yüz en sıcak noktada kırk sekiz nokta yediyi gördü. En yüksek sıcaklık artışı da on yedi virgül üç. Samsung Galaxy A elli altıda ben kasada arka tarafta elli bir buçuk derece gördüm. Daha yükseğini gördüm mü? Daha yükseğini de gördüm ama gördüğüm yüksek değerlerden birisi elli bir buçuk derece, onu söylemek lazım. Ve A elli altı ilk haline göre yirmi buçuk derecelik bir sıcaklık artışı yaşadı. Bu bize şunu gösteriyor. Evet, Exynos bin beş yüz seksen daha yüksek skor verebiliyor. Özellikle C P U'da daha fazla yüksek skor veriyor. Ama bunu daha fazla güç çekme ve daha fazla ısınma pahasına veriyor. Ha şunu söylemek lazım. Kısa vadeli işlemlerde daha yüksek yukarıya çıkabilme kapasitesinde olması. Hatta şöyle söylemek lazım. Sadece C P U kullanımlarında Throttle yediği yerlerde A elli altının throttle yemiş hali bile C P U olarak konuşuyorum, Honor dört yüzün önünde. Bunu aklımızda tutmak gerekiyor. Son testimiz demeyelim ama son stres testimiz C P U throttling test. Biraz eski bir test. Şimdi her iki cihazda da ben on beş dakikalık bir test yapmıştım ama on beş dakikalık testten düzgün ölçümü almadım, alamadım. İkisinde de yirmi thread'de yirmi dakikalık test yaptım. Sonuçları ekrana koyacağım. Yine burada biz aynı şeyi görüyoruz. Samsung Galaxy A elli altının C P U'su daha güçlü. En yüksek üç yüz skoru görmüşüz. En düşük iki yüz yirmi altı skoru görmüşüz. Ortalama iki yüz altmış yedi. Honor dört yüze bakarsak en yüksek iki yüz doksan bir skor görmüşüz. En düşük yüz doksan altı skoru görmüşüz. Kaldı ki bu yüz doksan altıya testin belli bir önemli bir kısmında gördük. Önemli bir kısmında yüz doksan altıda kaldı. Yukarıya çıkamadı. Anlık bir düşüş değildi bu, onu söylemek lazım. Ortalamada iki yüz elli üç. Stabilite olarak yüzde altmış sekiz stabilite Honor dört yüz, yüzde yetmiş altı stabilite Samsung Galaxy A elli altı. Miliamper bazından güç tüketimine bakarsak Honor dört yüz üç yüz altmış miliamper, Samsung Galaxy A elli altı yirmi dakikanın sonucunda dört yüz miliamper güç tüketiyor. Sıcaklık bakımından bakarsak testin sonunda kırk üç nokta altı derece en sıcak noktası Honor dört yüzün, kırk beş nokta dört derece en sıcak noktası Samsung Galaxy A elli altının. A elli altı daha fazla güç çekmek uğruna, daha fazla ısınmak uğruna daha yüksek C P U skoru veriyor. Yani işlemci konusunda A elli altı üstün diyebilir miyiz? Exynos bin beş yüz seksenin C P U tarafı üstün diyebilir miyiz? Evet diyebiliriz diye düşünüyorum. Son testimiz C P D T Benchmark. Bu belleği ve RAM'i ölçen bir test. Skorları hızlıca söyleyeceğim. Çok üzerinde durmaya gerek yok. Honor dört yüz sıralı yazma beş yüz altmış altı megabayt. Samsung Galaxy A elli altı dört yüz altmış dokuz megabayt. Bu arada depolamalar yüz gigabayt boşken yaptım bu testte. Depolamanın doluluk miktarı bunu etkileyebiliyor çünkü. Sıralı okumada Honor dört yüz sekiz yüz yirmi bir, Samsung Galaxy A elli altı bir nokta otuz dört gigabayt. Sıralı okumada hatırı sayılır miktarda A elli altının daha yüksek çıktı skoru. Rastgele yazmada on sekiz megabayta on yedi megabayt aynı. Rastgele okumada on sekiz megabayta on dokuz megabayt. Yine bunu biz aynı olarak kabul edebiliriz. Bellek kopyalama. Bellek kopyalama muhtemelen burada RAM'i test ediyor diye hatırlıyorum ben. Honor dört yüzde beş nokta altı gigabayt saniye. Samsung Galaxy A elli altıda sekiz nokta otuz beş gigabayt saniye. RAM kısmında da A elli altının hız olarak bir üstünlüğü var gibi duruyor. Bu testte ben sıcaklık ölçümüdür, pil testi ölçümüdür falan filan bunları yapmadım. Bunlar çok kısa süren testler zaten, hiçbir anlamı olmazdı. Benchmarklar bu şekildeydi. Bizim burada hani sonuç çıkart derseniz Exynos bin beş yüz seksenin C P U'su daha güçlü. Bu kesin ve net. A elli altı yeri geldiğinde özellikle C P U ağırlıklı işlemlerde daha fazla ısınıyor mu? Evet, ısınıyor. Kasada elli bir buçuk dereceyi gördük mü? Gördük. A elli altının C P U kullanım odaklı senaryolarında daha fazla güç çekiyor mu? Takır takır çekiyor. Hiç acımadan çekiyor. A elli altı hem C P U'nun hem G P U'nun odaklı olduğu, ikisine de yük bindiği tarafta C P U'ya biraz daha öncelik veriyor gibi duruyor. Oyunlarda test etmek lazım. Oyunlarda nasıl performans verecek diye görmek lazım. Honor dört yüz stabilite konusunda çok iyi durumda. Hem C P U'da hem G P U'da. yüzde doksan stabilitenin üzerine geziyor. Ne skor verdiyse o stabiliteyi koruyor. Ne vaat ettiyse. A elli altı böyle değil. A elli altı C P U'da mesela on dört F P S veriyor. Bir yerden sonra yüz yetmiş beş stabiliteye geliyorsun. Ha şunu söylemek lazım. C P U throttling testte Honor dört yüz bir yere kadar Hiç throttle yemedi. Yemedi, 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 yemedi. Çat diye throttle yedi. Hem de ağır bir throttle yedi. Öyle de bir problem var mesela. Burada işlemcinin ayarlaması bir mesele. Üreticinin kasaya göre, cihaza göre işlemcinin çalışmasını ayarlaması bir mesele. Bunlar hep etkileyecektir. Her kasada siz yedi Gen üçün bu şekilde davrandığını görmezsiniz. Ama yedi Gen üç mesela ben Burnout benchmarkları on dakika yaptım. yirmi dakika yapsaydım C P U testlerini belki orada da çok ani bir throttle yiyecekti. Samsung Galaxy A elli altı kontrollü bir şekilde throttle yiyor. C P U throttling testi de kontrollü bir şekilde throttle yedi. Belki mesela Burnout benchmark'ta yirmi dakika olsaydı bir yerde Honor dört yüz ani bir throttle yiyecekti. Ama ben o testleri on dakikada tuttum. Çünkü cihazı biraz fazla zorluyor gibi geldi bana açık konuşmak gerekirse. Çok daha hani ileri gitmeye gerek yok. Görmek istediğimizi gördük orada diye düşünüyorum ben. Bir de hani önemli nokta şu: Burnout benchmark'ta mesela G P U'ların skorları aynı olmasına rağmen A elli altı bariz daha fazla watt, daha fazla güç çekiyordu. üç nokta iki watt'a beş watt. Bunu yine oyunlarda görmek lazım. G P U ağırlıklı oyunlarda görmek lazım. Sadece G P U zorlayan bir oyunu nasıl buluruz? O da bir tartışma konusu. Testler bu şekildeydi. Burada şunu söylemek lazım. Exynos, hani Exynos'a bir garez var ya, Exynos alınır mı? Yok, Exynos alınır. Exynos'un performansı da ortada zaten. Bu cihazların oyun cihazı olmadığı düşünülürse, bu cihazların oyun cihazı olmadığı düşünülürse, G P U'ya sizin o kadar da ihtiyacınız olmadığı düşünülürse, C P U odaklı kullanım yapacağınız düşünülürse, bu özellikle mesela Geekbench'te gördük. Geekbench'te ciddi bir fark var. Keza bütün C P U odaklı, işlemci odaklı testlerde A elli altının daha fazla güç çekmesine rağmen bariz fark var ve kontrollü throttle yese bile bunu tutacak kasası var. Yani o sıcaklığa izin vermiş Samsung. Bu sebepten ötürü C P U odaklı bakıyorsanız burada A elli altının C P U'su daha önde diyebiliriz. G P U odaklı bakıyorsanız, oyun odaklı bakıyorsanız ne işiniz var bu iki cihazla? Zaten daha yukarıda Poco F altı falan filan var yirmi bin T L'ye. G P U'su tam skorlara bakmak lazım ama ikiye falan katlıyor olabilir, öyle söyleyeyim ben size. Bu cihazlarda oynayacağınız, bu cihazların seviyesindeki oyunlarda biraz daha C P U ağırlıklı oyunlar olacaktır diye düşünüyorum. Onu da söylemek lazım. Durum bu şekildeydi. Ben bunların video render testini, fotoğraf testini, P D F açma, büyük P D F üzerine çalışma, büyük Excel üzerine çalışma testini yapar mıyım bilmiyorum. Üşenmezsem yaparım. Niye ilk olarak benchmarkları yaptım derseniz, benchmarkları yapmak, ortaya bir sonuç çıkarmak daha kolay, daha kontrollü. Sana sonuçta bir sayıyla sonuç veriyor. Diğerlerini yapmak biraz daha zor. Oyun testiyle ilgili dediğim gibi bir yazılım bekliyorum. O yazılımı halledebilirsem orada da güzel detaylı oyun testleri çıkartabileceğimi düşünüyorum. Olursa bakarız duruma. Honor dört yüz ile A elli altının benchmark testleri bu şekildeydi. Bundan sonra kamera testi gelir mi bilmiyorum, bakacağız. Hangi testin geleceğini ben de bilmiyorum açık konuşmak gerekirse. Tahmin edebiliyorsunuzdur, bu benchmark testleri bile fazla fazla uzun sürdü. Kaldı ki benim tek işim A elli altı ve Honor dört yüzde uğraşmak değil. Başka videolarda girmem gerekiyor araya. Bunların testini yapacağız. Bir şekilde bitireceğiz. Ama bu video şu işe yaradı. Siz Exynos bin beş yüz seksenden korkmalı mısınız? Çok da korkmamalısınız. Hatta Exynos bin beş yüz seksenin C P U tarafının kaç defa söyledim, yedi Gen üçten daha iyi olduğunu biz herhalde rahatlıkla söyleyebiliriz diye düşünüyorum. Bunları söyledikten sonra videonun sonuna geldik. Telegram kanalına davetlisiniz. Video duyurularını, ürün duyurularını vesaire yapıyorum. Bunun yanı sıra hani bunun sonuçlarını orada paylaştım dedim. Bazen böyle paylaşımlar da yapabiliyorum. Instagram'dan beni takip edebilirsiniz. Doğrudan soru sorabilirsiniz. Olabildiğince cevaplamaya çalışıyorum. Bunun yanı sıra forumumuza gelebilirsiniz. Forumdan beni takip edebilirsiniz. Bunun yanı sıra bu Cihazların satın alma bağlantısını açıklamaya koyuyorum. Hepsiburada uygulamasından bu cihazları satın alırsanız komisyon kazanırım. Bu cihazları almayı değerlendiriyorsanız bu bağlantılardan uygulamaya gidip satın alırsanız bana da destek olmuş olursunuz. Bunu da söylemiş olayım. Bunu söyledikten sonra videonun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Beni desteklemek için kanalıma abone olabilir, bu videoyu beğenebilir ve paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videolarda, canlı yayınlarda ve shortslarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.